Adam ağla ölecek. Gel gel. Nasıl yakaladım ama. Merhaba arkadaşlar. Bu herhalde büyük ihtimalle son video. Ee, War Robot'u büyük ihtimalle bırakacağım bu hafta içinde. Sizlere ufak bir bilgi vereceğim oyun hakkında. Ee, ve sonra da e, gameplay videomuzu yapacağız. Ee, arkadaşlar bazı arkadaşlar var. Minos'u kullanmak istiyor. Ee, şöyle tıklayalım. Bakın Minos gibi bir robota arkadaşlar ille de alacaksınız. Aranızda bazılarınız gidiyor retaliatör takıyor. Üstündeki silahları kullanmaya çalışıyor. Luchador ve Minos gibi robotlara Cinder isimli silah takılır arkadaşlar. Ya da Grom'un hafif silahı var. Bir saniye gösterelim. Ben Luchador'a normalde katalizm takacaktım ama işe yaramıyor. Arthur falan geliyor karşına. Yapamıyorsun. Bu, bu silah arkadaşlar ee, et, yani darbesinin düşük olduğuna bakmayın. Normalde dokuz yüz falan da ben biraz yükselttim, alt seviye yaptım. Bu yakın mesafede kullanılacak bir silah. Yani elli metreye kadar, yüz metreye kadar, belki yüz metrede çok şeydi. Aynı Thunder nasıl daha yakın mesafeden vuruyor. O da o şekilde. Bu silah parçalıyor. Yani yakından daha çok hasar veriyor. Uzaktan daha minik hasar veriyor. Bir de bunun hafif silahı var. Onu da gösterelim size. Ha, bir saniye. Neredeydi? Heh, Squall. Bu da e, onun Grom'un hafif silahı. Bunlar yakın mesafede daha iyi vurur. Tabii ben bunu alamıyorum. Gördüğünüz gibi bin P T istiyor. Bunu alabilmem zor. Bende Giuliano vardı. Giuliano takıyorum. Ara sıra uzaktan da vuruyorum. Giuliano'nun zaten yakından menzili hasarı artar diyor. Burada okursunuz. Varsa Squall'da takarsınız. Hani e, öyle durumlar. Minos'a Minos'a da dediğim gibi pardon. E, nereden takılanıyordu? Minos'a o ya şu silahı takacaksınız. Yanlış tıklıyorum ya. Ya şu silahı takacaksınız ya da Cinder varsa elinizde Cinder takacaksınız. Yoksa Minos'u kullanmanın hiçbir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Bir de Cinder'i takacaksınız. Cinder'in şöyle bir özelliği var. Adama diyelim arkana dönüksün. Adama arkana dönük olduğun zaman arkan dönük bile olsa etrafındaki her yere ateş edebiliyor. Hani hasar verebiliyor.
Sanki patlama yarıçapı varmış gibi. Ee, adamı hedef almasan bile hasar alıyor etrafındaki herkes. Ama onun menzili çok kısa, onu söyleyeyim. Hani şu an gösteremiyorum o silahı. Ee, sandıklarda da yok. Sandıktan kaldırıldı. Ara sıra geliyor. Ee, şey sandıklarında. Ee, bunun dışında e, Luchador ve Minos'a sadece bunları takacaksınız. Bazen aranızda gidiyor işte ne bileyim Cinder'i buna takanlar oluyor. Buna Cinder takılmaz arkadaşlar. dört tane hafif silah bölmesi var diye Cinder takmaya çalışmayın. Bu hantal bir robottur. Nodens'e sadece Cilone takılır arkadaşlar. Jandarma falan takanlar oluyor. Tamam eyvallah ama jandarmayı ben kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Varsa bir bütçeniz bir kereye mahsus şu Nodens'i silahları ile birlikte satın almanızı tavsiye ederim. Bu niye böyle oldu anlamadım. Heh, neyse. Evet, şu anda yani buradan alınabilecek, hani mesela şu Aoming'i alanlar oluyor. Aoming'i alacaksanız yine uzun menzil silahları almanız lazım. Jandarmayı alanlar oluyor ama jandarma altı yüz menzile kadar, ama ben yine de Katalizm ve Ciloni'yi almanızı tavsiye ederim size. Burada kullanabileceğiniz, hani, hani daha önceki videoda söylemiştim, hani alabileceğiniz bana göre oradan bir tek Arthur var. Onun dışında alabiliyorsanız Muromets, Luchador ve e, Sharanga. Bu titanları ilk başta tavsiye ederim. Onun dışındaki titanları tavsiye etmiyorum size. Luchador'la Minos'u sadece dediğim gibi e, Grom'u ve Squall mıydı neydi adı? Onun hafif Grom'un hafif silahını takın. Ve Cinder'i takabilirsin. Ayrıca Cinder, şunu da söyleyeyim. Cinder ateş e, reload olması için, tekrar dolması için herhangi bir tuşa basmamanız lazım. Grom sürekli ateş eder arkadaşlar. iki saniyede hemen doluyor. Sürekli doluyor ama Cinder ateş tuşuna bastığın zaman dolmuyor. Onu söyleyeyim. Bir de son olarak bakın şimdiki şunu da göstereyim. Bakın Revenant'ı görüyorsunuz. Ön tarafları açık, arka tarafı açık. Şimdi aranızda şöyle düşünenler olacak. Ulan diyor adam, bu robotun kalkanı var, gösteriyor. iki yüz bir bin şu anlık kalkanı var, görüyorsunuz sol tarafta. iki yüz yirmi iki bin altı yüzde e, sağlığı var. Bu robot nasıl bu kadar hızlı hasar alıyor diyenler olabilir. Arkadaşlar mesela diyelim silahla ateş ettiniz. Silahınız dolma, doluma geçti. Hemen böyle yanı döneceksiniz ki yandaki kalkanlar sizi koruyacak. Adamın ateş ettiği yönü dönüyor. Mesela bazen şey oluyor. Ee, ne bileyim oruç falan oluyor. Görünmezlik alıyor. Size ateş ediyor. Ne yapıyor? Görünmezlik mi aldı abi? Hemen böyle yanı dön. Yan tarafı dön. Eğer o kalkanın bu tarafı parçalanmışsa diğer kalkana olduğu tarafı dön. Adam görünmeye başladı mı? Vurmaya pat çatır çutur devam et. Bu yönden Revenant iyidir. Bilginiz olsun. Bir de mesela bazen işte şey yapanlar oluyor. Gidiyor Ee, geliyor işte hafif silah olarak bir buradan şey takıyor, ne bileyim Gecko takıyor, bir tane Molot takıyor. Ondan sonra bir tane de pin takıyor, Punisher takıyor. Böyle karaçuk kuruşuk silahlar takılmaz arkadaşlar. Bu oyunda kesinlikle ve kesinlikle yakın menzil silahı yakın menzilde kullanılır. Uzak menzil silahı da komple uzak menzil olarak kullanılır. Ben size uzak menzil oynamanızı tavsiye etmiyorum. Size tavsiye ettiğim tek silah hani ee, uzak menzilde daha önce söylemiştim adına, ismini de hep unutuyorum. Bir sürü silah var. Prizma. Prizmayı kullanacaksınız. Ve öbür silah Flux mıdır nedir? Onların haricinde ben uzun menzil silahı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ee, onun dışında yakın menzilde eğer hiçbir silahınız yoksa yani tabii ki de mümkün olduğunca şey yapın. Hani mesela Revenant varsa elinizde, hani hiçbir silahınız yoksa bane varsa bane takın. Çünkü banenin hasarının düşük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu en kalın zırhları bile de deliyor. Sakın böyle hani hasarı düşük göründüğüne bakmayın. Çok iyidir aslında. Banenin seviyesini yükseltin ve dot hasarı da var görüyorsunuz sol tarafta. Zamanla oluşan hasar diyor. Çok çok da değil de gerçi. Ee, mesela zamanla oluşan hasar saniyede yüz beş diyor. Yani saniyelik veriyormuş. Sadece saniyede ama yüz beş hasar. Bir saniye, bir saniye için yüz beş hasar verebiliyormuş. Efekt süresi, gerçi efekt süresi mi oluyordu? Efekt süresi herhalde. Yani üç saniye dot hasarı alıyor olabilir. Neyse, e, onun haricinde gidiyor mesela bu, bu silah yok. Adam gidiyor Thunder takıyor. Sonra yanına pin falan takıyor ya da ne bileyim nerede? Şimdi bir saniye. Tabii ağır silahları gösterdiğimiz için. Gidiyor burada bir Magnum. Tamam, Magnum olabilir. Eğer silahın yoksa Magnum takılabilir. Pinata takıyor. İşte Punisher takıyor. Molot takıyor. Böyle yapmayın arkadaşlar. Yani böyle bir robotta takacaksanız, yani hiçbir silahınız yoksa, ne bileyim varsa Avenger'ınız Avenger tak, iki tane Punisher tak. Hiç yoksa eğer. Toksin varsa toksin tak. Bane toksin iyidir. Ben iki robotumda da onu kullanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bana sandıklardan çıktı. Oynadıkça oynadıkça çıktı. Ben kullanıyorum. Shell de var mesela. Shell'in de şöyle göstereyim. Çıkalım. Mesela neredeydi o Shell? Bir gösterelim bak. Ama buraya Silifke. Ha, Cinder buradaymış bu arada. Bakın bunu da göstereyim. Ben bunun burada olduğunu bilmiyorum.
Sadece yüz yirmi beşte, yani yüz yirmi beş metreye kadar e, menzili varmış şu silahın. Çok kısa. Ve diyor ki bakın, birden çok düşmana yakın mesafeli savaşlarda uygun olan deneysel bir yardımcı silah, et-, etkilenen alanın dışın alandaki tüm düşmanlara hasar verir. Bu silah tasarım özelliklerinden dolayı sadece ateş etmiyorken doldurulabilir diyor. Yani bunu ateş etmiyorken doldurabilirsiniz. Yani bu silah sadece Luchador'a takarsınız ve Minos'a takarsınız. Başka bir şey olmaz arkadaşlar. Minos'a bu silah takılır ya da Squall. Onun dışında e, ne diyecektim? Ha, Shell'den bahsediyorduk. Shell. Bakın Shell'in şu anda görünümü gösteremiyorum. Şu ön tarafı var ya arkadaşlar. Bunun yeteneğini kullandığın zaman patlamaya, patlamak için böyle açılıyor kalkan. O zaman önden hasar almış oluyor. Eğer silahın, silahınız reload oluyorsa, boşalmışsa reload olana kadar yan yan yürümeniz lazım ki yandaki kalkanlar sizi yine koruyor. Ön taraf açık kalıyor sadece. Eğer yetenek kullanmıyorsanız zaten kalkanın her tarafı kapalı kalıyor. Aklınızda tutun. Bilginiz olsun. Burada çok da önemli bir başka bir şey kalmadı. Şimdi de gameplay'e başlayalım. Daha fazla uzatmak, uzatmak da istemiyorum. Artık daha video atar mıyım onu da bilmiyorum. Ben bu oyunu sileceğim. Ayrıca bir kurs eğitimine gireceğim. Yani bu aralar video atar mıyım onu da bilmiyorum. Ee, o yüzden de artık bilemiyorum ne kadar devam ederim. Bu oyunu silmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten insanın psikolojisini bozuyor. Şimdi gameplay'e başlayalım. Hadi bakalım. Oyun psikolojimi bozuyor arkadaşlar. Oyun çok zor gerçekten. İnsanı çıldırtacak bir oyun. Umarım çıldırmam gene. Gördüğünüz gibi adama sıkma da sıkamıyorsun. Adam hemen görünmezliği alıyor. Kanser bir oyun ya. Adam seni ya donduruyor ya görünmezlik alıyor ya bilmem ne yapıyor. Ya bakayım şu açıkta mı ya? Şu an kullandığım silahın dot hasarı özelliği var ama az bir şey kalmışken daha etkili oluyor.
Adam mavi oldu. Modül takmış. Normalde bu oyunun videosunu bir daha atmayacaktım. Ama sizlerin attığını atıyorum. Bak adam böyle saçmalıkları var bu oyun. Adam geliyor buraya zıplıyor. Geldi oyuna abi. Ama bana verdi. Dota Saray'ı da aldık arkadaşlar. Gördünüz mü? Dur bakalım. Hadi ama. Bunu dövmek lazım. Dolmuyor ki silah. Silah da olsa ateş edeceğim. Al işte. Bu da Ares'i almış. Bak kimse ateş etmiyor. Deli oluyorum böyle şeye. Şansa da kolay maç geldi. Sizin şansınız arkadaşlar. İnşallah kolay olur tabii. Bu da çakallık peşinde bir arkadaş. Bu silahın kötü yanı iki saat rölet olmuyor işte. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Seni bir alalım da. Bak şimdi. Hepsi bana saldırıyor. Bir Allah'ın kulu yok arkadaşlar. Bu oyunun işte gel de sövme, anlatabiliyor muyum? Bak bir Allah'ın kulu yok. Adamlar beş kişi saldırıyor. Bana kimse destek olmuyor abi. Ondan sonra sinir oluyorum yani. Bakın şimdi. Beni anında eritirlerse hiç şaşırmam yani. Abi şuna odaklansın abi. Hadi ama. Hep böyle tek savaşıyorum ve kanser oluyorum ya. Bak adam hala görünecek abi. Bak. Şimdi oraya kaçtı. Görünmezken geliyor. Görünme, göründüğü zaman sinir ediyor beni ya. Adam hala öldü. Gel gel.
Nasıl yakaladım ama? <laughs> Titan mı bu acaba? Sanırım Titan ya. Reload olması lazım. Bakın böyle durumlarda silahınız reload olsun. Adam ondan sonra çık. Görüyorsunuz tek başıma savaşıyorum neredeyse. Adamlar hiç destek olmuyor. Arkadaki adam almış. Uzaktan tık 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 yapıp duruyor. Hiç sıkma diyor sıkmıyor. Bu da saklanmış oraya. Herkes kim sıkıyor bana ya? Bak görüyor musunuz? Hadi gel. Şu Nightingale'yi de kullanmayın arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz. Nasıl öldüm ya? Nasıl öldüğüme dair hiçbir fikrim yok. <laughs> Anında eridim yani. Hiç kimse bir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Abi şuna niye odaklanmıyor bu? Eyvah. Şuraya bak. İndiğim gibi şey oldum ya. Ne anlamı kaldı şimdi robotun? Şimdiki. Gördüğünüz gibi her zamanki gibi yenilgi. Benden başkası oynamıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bana bir Allah'ın kulu destek olmuyor. Adamlar nasıl oyun oynuyor? Bakalım şimdilik on tane kill almışım. Normalde bu kadar kill alamıyorum. Adamlar çöp abi, şuraya bak. Şu adama bak. Altın bir liginde bakalım abi. İnsanın psikolojisi bozuluyor arkadaşlar. O yüzden bu bak adam beş tane set açmış ya. Bu adamın kim bilir ne robotları vardır da. Buradaki robotları kaldırmıştır buradan bu. Görüyorsun. Altın bir ligindeki adam. Neyse videomuz bu kadar. Çok uzatmak istemedim. Anladınız siz ne demeye çalıştığımı. Karşı takım, hani her zaman karşı takım daha güçlü oluyor ve bunlar ekip olarak da girmiyor. Bazen ekip olarak giren var. Bizim takımdakiler her zaman böyle olduğu için böyle oluyor. Umarım yani bir pazar videosu yapalım dedik. Ee, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.